Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle kahvaltılarınızın yanına, hatta beş çayınızın yanına şipşak yapabileceğiniz şahane bir kaşık dökmesi tarifi vereceğim. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Genişçe bir kabımızın içerisine 2 adet yumurtamızı kıralım. Ve içerisine 1 su bardağı yoğurt dökelim. Arkadaşlar su bardağımın ölçüsü 200 milimlik klasik su bardaklarıyla. Şimdi de içerisine orta boy çay bardağıyla böyle bir parmak eksik olacak şekilde ayçiçek yağımı döküyorum. Tuzumu da ilave ediyorum. Ve bu malzemeleri bir tel çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Arkadaşlar o kadar pratik, o kadar lezzetli bir kaşık dökmesi oluyor ki gerçekten böyle şipşak çayınızın yanına yapabileceğiniz nefis bir lezzet. Evet, iyice çırptım. Şimdi içerisine yine 200 milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı mısır unumu döküyorum. Aynı su bardağıyla bir su bardağı da normal beyaz un döküyorum. Şimdi tekrardan bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Hemen burada bir paket kabartma tozum var. Onu da içerisine ilave ediyorum. Ve güzelce bunları çırpmaya devam ediyorum. İyice çırptım, karıştırdım tel çırpıcımla. Arkadaşlar bakın böyle hamurunuz bu şekilde akışkan, katı kıvamlı, akışkan ama bir hamur olması gerekiyor. Şimdi içerisine burada bir adet kapya biberim vardı. Onu katıyorum. Böyle minik minik doğradım. Dondurucuda da varsa kullanabilirsiniz. Ve içerisine bir tutam ince kıyılmış maydanozum var. Onu da katıyorum. Arkadaşlar eğer evinizde taze soğan varsa 2-3 dal taze soğan da katabilirsiniz. Ben bazen katıyorum ama bugün evde kalmamış, o yüzden katmayacağım. Şimdi içerisine bir su bardağı rendenin büyük yerinden rendelemiş olduğum kaşar peynirimi katıyorum. Şimdi tekrardan bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra pişirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hamurumu size göstermek istiyorum. Bakın böyle bu kıvamda oldu. Çok güzel oluyor kıvamı zaten. Şimdi tavamı ocağımın üzerine aldım. Ocağımın altını da orta ateşe açtım. İçerisine şöyle yemek kaşığıyla 2 yemek kaşığı yağ gezdirdim. Arkadaşlar tavanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani bu boyutta bir tavaya şöyle 2 yemek kaşığı yağ gezdirmemiz yeterli olacaktır. Yağım güzelce ısındı. Şimdi hemen böyle kaşık dökmemden bir kaşık dolusu alıyorum ve diğer bir kaşıkla da güzelce tavamın içerisine döküyorum. Aynı şekilde tavam dolana dek bu işlemi yapacağım. Şöyle aralıklı olacak şekilde şey yapalım, dökelim ve kaşığın tersiyle de hafiften böyle düzleştirelim.
Evet, kaşık dökmelerimizin alt tabanı güzelce pişince şimdi böyle bir çatalla veya bir spatula ile bu şekilde alıp böyle ters çevirelim. Kesinlikle arkadaşlar yüksek ateşte pişirmeyin. Tamamen böyle orta ateşe yakın olsun ocağınızın altı. Yoksa içerisi güzel pişmez. Şimdi diğer tarafı da güzelce pişince son olarak sizlere göstereceğim. Kaşık dökmelerimin diğer tarafı da çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle çevireyim. Arkadaşlar ara sıra çevirin. Yani diğer tarafı da tekrardan güzelce pişsin. Bakın çok güzel bir şekilde pişmedi mi sizce de? Nefis bir koku yayıldı. Şimdi böyle alıyorum. Buradaki peçete serdiğim, havlu kağıt serdiğim servis tabağımın içerisine şöyle diziyorum. Kaşar peynirleri de içerisinde eridi böyle misler gibi. Şimdi arkadaşlar burada belirtmek istediğim bir şey. Tekrardan her seferinde tavanızın içerisine böyle 1-2 kaşık kadar yağ mutlaka gezdirin. Çok fazla değil. Şimdi hemen zaten tavam sıcak. İçerisine tekrardan döküyorum. Ve aynı şekilde altını üstünü tüm hamurum bitirene dek güzelce pişiriyorum. Evet, diğer kattığım hamurlarım da çok güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde altı üstü kızardı. Hemen bunları da alıyorum. Şöyle misler gibi oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Arkadaşlar ben diğer geri kalan hamurumu da tıpkı bunun gibi tavama yağ dökerek hepsini kızartacağım. Ama şimdi sizlere böyle bir tane yakından göstermek istiyorum. Önce şöyle bir göstereyim. Bakın arkadaşlar çok çok güzel oldu. Şöyle hemen bir tanesini alıp içini göstermek istiyorum. Çok sıcak ama bakar mısınız arkadaşlar? İçerisindeki kaşar peyniri erimiş, misler gibi harika ötesi pişmiş. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şeker olsun. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.